Arkadaşlar, merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Sizlerle iş, meslek, kariyerle ilgili videomuzu çekeceğiz arkadaşlarım. Bakalım sıkıntıda olanlar, umutları olanlar, hedefleri olanlar. Deste seçmeli yapacağım. Karmik deste hazırlayacağım iki tane. O şekilde açılımımızı yapacağız arkadaşlar. Hemen başlayacağım. Odaklanın. Evet. Arkadaşlarım zamansız zamana niyet ediyorum. Zamansız zamana niyet ederek bütünün hayrına olması, şifa olması niyetiyle açılımımı yapacağım. Açılımdan önce sizden şunu rica edeceğim. Evet, videolarıma gelen yorumlarınız için, ilgileriniz için çok teşekkür ediyorum. Çok mutluyum. Yalnız müzdarip hissettiğim kendimi bir konu var. Alma verme dengesi olarak arkadaşlarım videolar sizlere sunduğumuz hediyeler, bunu biliyorsunuz. Sizler için buradayım. Çok seviyorum kartlarımı, danışanlarımı sizlere ve çok seviyorum. Yalnız abone olmayı unutanlarınız, lütfen size bunu hatırlatmak istiyorum. Abone olmayı unutmayın. Değerli yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Özellikle bir sonraki videomda hangi konuyu çekmemi, hangi konu için açılım yapmamı istediklerinizi yazın. Keza yazanlarınız var. Teşekkür ediyorum. Ben de elimden geldiğince, vaktim olduğunca buna uyuyorum. Bunun için arkadaşlarım sizden ricam, videomu beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, alma verme dengesini sevgiyle kurmamızı, bunu rica edeceğim sizden. Sevgiyle kuralım, güzel enerjilerle ailemizi büyütelim. Çekilişlerim oluyor, kampanyalarım oluyor. Bunu da Instagram'dan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yine Mavi Umut Tarot Dünyası olarak. Şimdi odaklanın. Kolektif adına, kolektife yapılacak bir açılım tabii ki. Sizler sizlere uyanları alırsınız. Uymayanları da gönderin evrene gitsin arkadaşlar.
Evet. İş, meslek, kariyer, hedefler, zaferler. Bakalım ne durumda olacak? Arkadaşlarım, şunu da bilgisini vereyim ben size. Soranlar bunu çok oluyor. Gerçi görüşme yaptığım, danışmanlıklarını yaptığım arkadaşlar bunu artık biliyor. Bilmeyenler için hatırlatmak istiyorum. Bireysel danışmanlık ses kaydı değil. Birebir telefonda canlı konuşma. Bundan yana bilginiz olsun. Benden danışmanlık almak isteyen arkadaşlarım sınırsız soru hakkı veriyorum. O yönde hiç kimsenin sözünü, merakını yarıda bölmüyorum. Kural böyle diye. Kuralın en güzeli sevgiyle görüşüp sevgiyle kapatmak bana göre arkadaşlar. Onun için öyle bir katı kurallarım yok. Sorularınızı yazabilirsiniz, hazırlayabilirsiniz. Sonrasında benimle danışmanlık alabilirsiniz. 40 dakika konuştuğum danışanlarım da oluyor. 1 saatte konuştuğum danışanlarım oluyor. 20 dakikada oluyor. Onun için arkadaşlarım ondan yana da bilginiz olsun. Evet. Melek kartlarımızı da seçtik. Destem hazır. Birinci deste ve ikinci deste arkadaşlar. Birinci desteye beyaz kum saatimi koyuyorum. İkinci desteye kırmızı. Hangisine çekilirseniz seçtiğinizi kabul ediyorum arkadaşlar. Hangisine çekilirseniz onu seçin. Alacağınız mesaj oradandır. Ve birinci desteğiyle başlıyorum. Evet.
Şöyle az bir şey daha. Acaba dinleyenlerim arasında beyler daha mı yoğunlukta? Evet, şu da melek mesajımız. En sonunda okuyacağım arkadaşlar. Evet, birinci desteği seçen arkadaşlarım, değerli, kıymetli sevdiklerim. Sizin geçmiş döneminizde aslında çok başarılı olduğunuz, üst düzeyde olduğunuz, birçoğunuzun yönetici kıvamında olduğu bir iş, meslek ve kariyer içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Yalnız bir tartışmayla, bir kızgınlıkla ya da birisinin keskin bir emri, keskin bir sözüyle arkadaşlar işinize son verme durumunuz söz konusu olmuş. Bunun sıkıntısını evet bir süredir çekiyorsunuz ve hatta umutsuzluğa kapılanlarınız da maalesef ki aranızda var. Ben artık ya iş bulamam, hani şu dönem içerisinde bulamam ya da onun gibi bir iş bulamam dediğiniz arkadaşlar var. Hatta bir kısmınızın tartışarak kızgınlıkla işten çıktığını söyleyebilirim ama bir kısmınızın da özellikle arkadaşlar bir kadın arkadaşınız için, hani bu aşkla ilgili değil, iş olarak bakıyoruz ama iş arkadaşlarınızdan bir bayanın yüzünden işten ayrılmış olanlarınız da var aranızda arkadaşlar. Kolektif olduğu için uyanları sadece alacaksınız üstünüze. Çünkü şöyle bir ara bozuculuk söz konusu olmuş. Arka planınızdan işlenen sözler, cümleler, işte o gerçekten işini iyi yapmıyor gibi bir sizin üst düzeylerinize giden bilgiler arkadaşlar. Yalnız bir bayanın götürdüğü bilgilerden dolayı işinize son verildiğini söyleyebiliyorum size. Şimdiki zamanda arkadaşlar, kararsızlıklarınız var. Bazılarınızın önünde bir iki iş imkanı var ama kararsızlığınız var. Hangisi daha iyi, daha iyi olur? Hangisinde daha iyi ilerlerim? Çünkü at, yani nasıl söylemeliyim?
Az olanla yetinmeyi sevmiyor birinci desteği seçen arkadaşlarım. Hep daha iyisi olmalı, hep bir önde olan olmalı, hep bir sonrası olmalı. Mesela üst düzeydeysem daha da bir üstüne çıkmalıyım gibi böyle hırsla, emekle ama azla yetinmeyecek bir şekilde mücadele edenleriniz var. Ve birçok kısmınızın da sorumlulukları var arkadaşlar. Bu yüzden belki de bu hırs sizde böyle oluşuyor. Çocuk sahibi olanlar, aile sahibi olanlar tabii ki onlar da sorumluluktan dolayı da bu hırs olmuş olabilir. Bir bekleme süreci içerisinde olduğunuzu söyleyebilirim. Yalnız bu bekleme süreci çok sürmeyecek arkadaşlar. Gerçekten istediğiniz şekilde artık talih beni buldu dediğiniz bir iş çok yakın bir zamanda, çok yakın bir süreçte sizi bekliyor. Özellikle arkadaşlar kolektif ama yoğunluk olarak sanatla ilgili birinci desteği seçen arkadaşlarımız sanatla ilgileneceğini ve sanatla ilgili bölümlerden iş bulacağını söyleyebilirim size. Arkadaşlar zaten çok güzel bir bolluk, güzel bir bereket sizi bekliyor. Çünkü altın tutan erkek geldi enerji kehanet kartlarımızda. Kalp tutan erkek geldi. Yani erkek olarak ya da kadın olarak söylemiyorum. Birinci desteği seçen bütün arkadaşlarım için bu geçerli. Hem zafere sizi ulaştıracak, bolluk ve berekete sizi ulaştıracak bir iş sahibi olacaksınız arkadaşlarım. Hem de huzurlu bir iş olacak. İşinizi seveceksiniz, ortamınızı seveceksiniz, arkadaşlarınızı seveceksiniz. Ne kadar şu an birazcık karamsar, birazcık da kararsız olsanız da arkadaşlar çok yakın bir süreç içerisinde yepyeni ve güzel, mükemmel sizi zafer yolunda, kariyer yolunda doyuma ulaştıracak güzel bir iş sahibi olacaksınız birinci deste. Melek kartınıza bakalım. Toprak dokuzlusu gelmiş arkadaşlar. Hayatın küçük lükslerinin tadını çıkarma. Yalnız başına zaman geçirme. Başarılı serbest meslek dedi. Sanatla ilgili dedik arkadaşlar. Çoğunluk olarak, yoğunluk olarak sanatla ilgili dedim. Melek mesajınız da size başarılı serbest meslek dedi. Bol kazançlar diliyorum. Gönlünüzce olmasın diliyorum. Birinci deste için bu kadar arkadaşlarım. Hemen ikinci desteğe de geçeceğim. Bunları toparlayayım. Evet. Sevgili ikinci destem.
Bir tane eksik almışız arkadaşlar. O yüzden bir tane daha çektim. Benim değerli arkadaşlarım, çok sıkıntı içindesiniz ama bakın hangi kart geldi. Kazanç kartı. Evet. Sevgili ikinci destem. Çok zor bir dönemdesiniz. Ciddi anlamda sıkıntılar içindesiniz. Bir kısmınızın, özellikle ikinci desteği seçen arkadaşlarım, bir kısmınızın mahkemeyle ilgili, maddiyatın mahkemeye dönüştüğü, belki borçlarla ilgili, belki yoğun sıkıntılarla ilgili durumlarınız söz konusu arkadaşlar. Bir umuttur bekliyorsunuz böyle yoğun bir mücadele içinde. Aslında çok yorgun, çok acı çekerek ben sorumluluklarımın üstesinden gelemiyorum dediğiniz maalesef bir dönemdesiniz arkadaşlar. Yalnız tabii ki her şey bir düzey kötü gitmez. Nasıl her şey bir düzey güzel gitmiyorsa kötü de gitmez. Çünkü kazanç kartımızın yanında tılsım asımızda geldiği için arkadaşlarım, bu da büyük bir kazanç göstergesidir bunlarda. Özellikle arkadaşlarım ikinci deste çok yorgun, çok bitkin, bazı yüklerin altında ezilmiş olarak görünüyorsunuz. Yalnız tabii ki bir mucize olması lazım benim toplanmam için diyorsunuz. Sabretmeniz gerektiğini söylüyor arkadaşlarım size kartlarınız. Çünkü kısa bir sabır dönemeci sonucunda istediğiniz gerçekten hani bu kadar değişmeli dediğiniz o kadar değişecek arkadaşlar. Maddi manevi bir anda toparlanacaksınız. Çünkü ikinci desteği seçen arkadaşlarımda şöyle bir yoğunluk var. Hem maddi hem manevi çok zor bir dönem içerisinde olduğunuzu gösteriyor kartlarınız. O yüzden maddi manevi hani bir güzellik geldiğinde ikincisi de peşinden geleceğini gösteriyor arkadaşlarım.
Toparlanacağınız bir döneme gireceksiniz. Yalnız şöyle bir uyarı var burada. Bulduğunuz işte arkadaşlar, gireceğiniz işte ya da kuracağınız bir düzeyde oradaki bir kişi var arkadaşlar. Ona çok dikkat etmeniz gerekiyor ve sabırlı olmanız gerekiyor. Endişe edeceğiniz, umudunuzu kıracağınız, hani ben mahvoldum tamam şu anda öyle görünebilirsiniz ama yarınlar sabahlar size birçok güzellik getirecek arkadaşlar. Bollukla, bereketle, aynı zamanda da mutlulukla kapınızı çalacak birçok güzelliklere uyanacağınız sabahlar var önünüzde. Ve de çok uzun bir süreç içerisinde değil arkadaşlarım, kısa bir zaman içerisinde. Yalnız sizin biraz ruh olarak, inanç olarak, enerji olarak arkadaşlar kendinizi güçlendirmeniz gerekiyor. Çünkü hani önünüzde yaşamayacağınız bir güzellik yok. Bakın kazanç kapısını verdi kartınız, tılsımasını verdi ve kişisel iyileşme aynı zamanda da mutluluk kapısını da verdi arkadaşlarım. O yüzden mutsuzluğa ulaşacağınız hiçbir durum söz konusu değil. Kesinlikle değil. Başarı, mutluluk, iç huzur hepsi bir gelecek arkadaşlar size. İkinci desteği seçen arkadaşlarıma şöyle bir şey söyleyeceğim. Enerji olarak kendinizi şifalandırmanız lazım. İnanç olarak kendinizi toparlamanız lazım. Umutsuzluğa değil de gerçekten mutluluk, kazanç, para, aşk hepsi birden, bu kadar zorluğun içindeyim ama beni çok kısa bir süre içerisinde kaldıracak mucizeler benimle diyerek kendinizi güçlendirin lütfen arkadaşlar. Çünkü 6. çakrada ve de 2. çakrada tıkanıklıklar, problemler, düşüklükler var. Bu yüzden arkadaşlarım özel danışmanlık almak isterseniz özellikle ikinci deste çok ihtiyaç duyduğunuzu hissedebiliyorum kartlarınızda. Ben ne zaman isterseniz sizinleyim. Bütün videolarımın altında WhatsApp numaram var. Oradan WhatsApp'tan randevularınızı oluşturabiliyorsunuz. Muhakkak ki çok kısa bir zamanda iş, huzur, mutluluk, aşk tamamıyla ikinci deste sizinle olacak. Bu kadar yorgunluğunuzun sadece geçmişte kalacağını kartlarınız size müjdesini veriyor arkadaşlarım. Melek mesajınıza da gelince hava şövalyesi akıllı, kararlı, idealist, yorulmak bilmez. Kendinizi toparlasanız gerçekten yorulmak bilmeyen bir kişiliğe sahipsiniz ama tabii ki çektiğiniz zorluklar da çok fazla. Ben burada bunu görebiliyorum. Bu yorgunluğu, bu umutsuzluğu üzerinizden atmanız lazım arkadaşlarım.
Mesajınız büyük hızla gerçekleşen olaylar. Seçeneklerini dikkatle yeniden değerlendirmek için zaman ayır. Yaratıcı çözümler dedi. Melek mesajınızda size ikinci desteği seçen arkadaşlarım. Gerçekten ne kadar zor bir durumda olsanız da şu anda kariyerinizde, işinizde, maddiyatınızda ve hatta bunlardan kaynaklanan maneviyatınızda lütfen arkadaşlarım kendinizi şifalandırın. Olmazları olduran Rabbimiz var. Buna inanın. Ne yenilikler ne güzellikler var önünüzde. Bakın kazanç kartı, mutluluk kartı, tılsıması, yıldız, yani o kadar güzel kartlar var ki arkadaşlar. Bakın bunlar hep para kartıdır. Tılsım kraliçesi de para kartıdır. Güzellik, bol, bereketli bir kısa dönem, yani hemen bir kısa dönem sonrasında bütün bu güzellikler sizinle olacak sevgili ikinci desteği seçen arkadaşlarım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize uyan, hikayenize uyan kısımları alın kabul edin. Uymayanları evrene geri gönderin arkadaşlarım. Alma verme dengesi adına da lütfen yorumlarınızı benden esirgemeyin. Kanalıma abone olmayı, videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda hangi konuyu istiyorsanız, hangi konu için açılım istiyorsanız bunu da yorumlarda da mesaj olarak da bana istediğiniz vakit belirtebilirsiniz değerli arkadaşlarım. Tüm hayallerinizin hayatınız olmasını diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.